Ben ne diyorum ya? Bunu anlatmayacaktım. Ben başka bir şey anlatacaktım. Sen gözükmüyorsun değil mi? Evet, devam ediyoruz. Kopyalarını da çekeyim. Bu olmadı. Olmadı. Şimdi bir başka yere gidelim. Ya bahsedecek çok şey vardır. Bilmiyorum ama ben otel tatlıcısı değilim ki.
Para verin.
Ortaladın mı?
Evet.
Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün tek başımayım. Bu bizim kanalın ilk tek başına <laughs> çekilmiş videosu olacak. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Kızlarım adına ve kendi adıma sizlere hoş geldiniz diyorum. Bir oteldeyim. Bugün ailemle birlikte 3 günlük bir tatil için termal bir otele geldik. Şu an Yalova'dayız. Termal ilçesinde Termacity isimli oteldeyiz. Oda turu vesaire hepsini yapacağım. Kızlar siz nasıl olacak bu video hiç bilmiyorum. Artık elimden ne kadar gelirse. Sizi biriyle tanıştırayım o zaman. İlk olarak kız kardeşim.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Benziyor muyuz? Yorumlara yazın.
Umarım iyisinizdir. Tuş Takımı kanalına abone olmayı unutmayın. Like'lıyoruz ve bildirimleri açıyoruz.
Evet.
Sizi çok seviyoruz ve tatile devam ediyoruz.
Yani nedendir bilmiyorum. Alnımın tam burasında bir morluk var. Yine nazarınızdan kurtulamadım. Artık kimse onlar. Selam. Ben şimdi bildiğiniz gibi normal buraya gelen Müşteriyim. Yani size oteli tanıtayım desem o kadar bilgim yok. Gezdiğim, gördüğüm kadar. O yüzden çok fazla bir şey söylemeyeceğim artık. Oda turunu çok kısa yaptım ben. Sonuçta orası ailemle beraber kaldığım yer. O yüzden çok fazla çekmek istemedim açıkçası. Ama odalarına gerçekten ben bayıldım. Hele örnek daireleri var burada. Onları da gezdirdiler bize. Bence güzel. Burası gelinebilecek bir yer. Hele de aileyle ki zaten aileden başka kimseyi görmedik biz burada. Gayet hoş bir otel. Arkadan bana sürekli kameraya yaklaşma diye bildiri veriyor oradan. Çünkü 5. kez çekiyoruz. Sıkıldı artık o da. Ben bu videoyu çekmeye şöyle karar verdim. Ben buraya nasıl geldim? Öncelikle onu anlatayım. Buraya biz nasıl geldik? Tabii ki normalde böyle planımız yoktu. En azından kış aylarında böyle planlar genellikle yapmıyoruz. Ben bir çekilişe katılmıştım. Ama ne zaman katıldım hatırlamıyorum. Ve beni aradılar. Dediler ki böyle böyle Kolsuzlar sayfasından çekilişten tatil kazandınız dediler. Ben ilk başta böyle dedim ki hani ne zaman katılmıştım ya? Ki ben çok çabuk çekilişe katılan birisiyimdir. Öyle katılırım yani. Sonra beni aradılar. Ben dedim tamam ben size dönüş yapacağım. Ertesi gün beni daha aradılar. Ciddilerdi. Ben zaten bunu ölçmüştüm aslında. Beni aradılar. Dediler böyle böyle bu otelde. Ne zaman rezervasyonunuzu yapalım? Ben dedim hemen yarına yapın o zaman dedim. Sonra ben iyice araştırdım. İnternetten otelin ismini aldıktan sonra telefon oteli iyice araştırdım. Buraya çekilişle geliyorsunuz. Size 2 gece 3 gün tatil hediye ediyorlar ve bunun karşılığında sizden tek istedikleri şey bir tanıtım. Kısa bir tanıtım var. Kısa dediğimde 1-2 saat sürüyor aslında. Bir tanıtım toplantısına katılıyorsunuz. Size bazı konular hakkında bilgi veriyorlar. Otelde bazı özel odalar ve daireler var. Oraların satışı veya kiralanışı vesaire bunlarla alakalıydı. Çok uzun bir mesele. Onu dinledim fakat burada anlatmaya kalksam uzun sürer. Ama tabii ki sizi hiçbir şeye mecbur tutmuyorlar. Otellerinde dilediğiniz gibi konaklayıp ve dilediğiniz gibi bütün hizmetlerden de yararlanıyorsunuz.
Yok.
Şunu tanıyan var mı şunu?
Merhaba.
Restoranda çekmedim. Geldim, dedim ki ben şurada bir video çekeceğim. Bahsedeceğim şey yemekler, yemekler, yemekler. Benim en ilgimi çeken kısım yani. Buranın yemeklerini beğendim mi? Şöyle, ben her yemeği severim. Yani genel olarak yemeklerin hepsini de beğendim. Sadece bazı yemeklerde böyle bir değişik bir koku aldık biz. Ama herhalde o masalara sıkılan dezenfekte olan ürün biraz yemek yerken insana böyle kokusu geldiği için yemek esnasında kağıdım gözüküyor. Yemek esnasında biraz rahatsızlık verebiliyor. Söyleyeceğim yemeklerle ilgili bu kadar. Gayet lezzetliydi. Yemek konusunda da herkesin içi rahat olabilir. Evet, ben yemeğimi yedim. Rujumdan da belli oluyor. Biraz bozulmuş. Her neyse. Şu an otelin tanıtımındayız. Otelde daha iyi konaklayabilmemiz adına bize bir tanıtım yapılıyor. Böyle sinema salonu varmış otelin. Şu an burayı geziyoruz. Pandemiden dolayı kapalıymış. Ama dizayn olarak ben çok beğendim. Galiba burayı herkese tavsiye edeceğim. Oteli keşfetmeye devam ediyorum. Burada bizimle çok tatlı bir kız ilgileniyor. Mutlaka bu videoyu izleyecektir. Öpüyorum kendisini buradan. <laughs> Biraz önce bu balıkların asla görmediklerini öğrendim ve çok üzüldüm. Hiçbiri görmüyormuş. Bakar mısınız? Aklınıza ne geldi? Tabii ki bizim yılbaşı vlogumuz değil mi? Bizim aksesuarlar daha mı iyiydi sanki?
Bahsetmek istiyorum. Havuzlardan bahsetmek istiyorum. Benim kapalı havuzlar arasında gidip gördüğüm 3 jacuzzi havuzu, bir termal havuz, bir de olimpik havuz var. Kapalı havuzlar. Malum hava çok soğuk olduğu için haliyle dışarıdaki havuzlar kapalı. Onlar da bildiğim kadarıyla 2'den fazla, aquası vesaire her şey mevcut. Burada ben şunu öğrendim. Termal havuzlara girmeden önce sizin vücut tipinize, yani cilt tipinize uygun mini bir check-up yapılıyor. Ve buna uygun sizin suda ne kadar kalmanız gerektiği veya hiç girmemeniz gerektiği, bunlarla ilgili size bilgi veriyorlar. Yani termal havuzu burada kafanıza göre girip de hani kendi cildinize de sağlıksız bir şey yapmamış oluyorsunuz. Biz çok kısa süreli kullandık. Pandemiden dolayı tercih etmedik. O yüzden check-up yaptırmadım. O yüzden onu çekmedim size. Zaten check-up bildiğim kadarıyla uzun vadeli tatiller için geçerli. Çok emin değilim. Termal havuzları da bu şekilde. Buranın ismi zaten adından da anlaşıldığı gibi TermaCity, termal bir otel. Hello. Ben biraz yoruldum. Size oteli gezdirirken özellikle bayağı bir yoruldum. Çünkü hepsini tek seferde yapmadığım için yani günlere böldüm ama yine de çok yoruldum. Buradan yarın çıkacağız. Şunu söylemek istedim. Aklıma kızlar gelip duruyor video çekerken. Yani sürekli böyle onlarla olsaydık daha mı sanki video eğlenceli olurdu gibi geliyor. Çünkü tabii ki ben tek başıma o kadar eğlenemem değil mi? <laughs> Diğer videolarımız kadar eğlenceli bir video olmadığının farkındayım. Ama ben farkındayım zaten, tamam mı? Ona göre yorum yapın. Ben zaten farkındaysam gerisini pek bilmiyorum yani. Abi umursamıyoruz ya. Kendinize düşen kadar yorum yapın, tamam mı? Videonun altına yazın mesela. Bak dislike butonu var. Vallahi var. Orada özgürsünüz ya. Bas geç. Bugünü kapatıyorum. Yarın gezmeye devam edeceğim. Ondan sonra da artık Allah ne verdiyse. İyi geceler.
Günaydın. Bilen biliyor, yemek yemeyi çok severim. O yüzden gözlerimi açtım. Belli oluyordur, gözüm yeni açıldı. Gözlerimi açtım ve kendimi nerede buldum? Tabii ki kahvaltıda. Çünkü ben yemek yemeyi çok seviyorum. Bir şey söyleyeceğim. Biz buraya geldikten sonra ne kazandık? Ne kazandık? Tamam, bu tatil yaptık, eğlendik, güldük. Evet, her şey çok güzeldi ama bize bir tatil daha hediye ettiler. İnanamıyorum. Çekiliş falan yok bu sefer. Sırf buraya kadar gelip onların tanıtımlarını dinleyip onlara vakit ayırdığımız için 3 gece 4 günlük yıl içerisinde kullanabileceğimiz ve istediğimiz bu otelin şubelerinde, Kuşadası, Bodrum, oralarda kullanabileceğimiz bir otel daha kazandık. Sadece şunu söyleyeceğim bu konuyla alakalı. Çekilişlere katıldıktan sonra gerçekten güvenilirliğini araştırdıysanız bence tereddüt etmeyin. Çünkü biz bir gün içerisinde yola çıktık. Bir gün bana haber geldi, ertesi gün buradaydık. Öyle söyleyeceğim. Şimdi bir başka yere. Evet. Gezdik, gördük, eğlendik bir şeyleri. Böyle çok güzel bir yer bulmuşken dedim ki burada veda edeyim artık. Bu videoyu tamamını izlediyseniz eğer abone olur musunuz? Bir abone olur musunuz? <laughs> Lütfen, biliyorsunuz ki büyümeye çalışan bir kanalız. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sizden de destek bekliyoruz haliyle. Herkesi çok seviyoruz. Keşke kızlar da yanımda olsalardı. Onlar da bir gün umarım geliriz. Bir tatil videosu çekeriz zaten muhtemelen. Bir sonraki seferde umarım onlarla gelirim. Çünkü buraya bir daha geleceğim kesin. O zaman şunu diyeyim. Sizi çok seviyorum tekrardan. Yani kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkes buraya gelir ve çok güzel bir tatil yapar umarım.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ki dağıttığı gibi toplamasını da bilir yani. Çalış. <laughs>
Bana mı sesleniyor?
Evet.